Buradayız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım. 10 tane bandit için 2 saatten beri tartışıyoruz. Gelsinler keselim gidelim hadi.
Yani.
Gelsinler keselim kurtulalım değil mi abi? Niye yoruyoruz ki burada
Evet.
Yani
birbirimizi yani? Değil mi? Değil mi?
Ama geçen oynadığı Arda artık bu kadar kolay adam çıkartmayacağım demişti.
Yani bazı şeyler olacak tabii arada da. Ben saçma bir şey, evet, Asesu'yu gördüğünüz gibi Asesu Giant oldu. Ben bunu koyacaktım ortaya. Şimdi
Gerçekten inanılmaz bir
<chuckles>
Asesu
serçe.
Asesu serçemiz canım.
daha da küçültmüyorum çünkü biraz daha küçültürsem göremezsin.
Evet.
Bıraktım.
Yazıları küçültebiliyor muyuz?
Orada bir Asesu'yu
Ha?
Sen yapabiliyorsun abi.
Ha?
yazılı.
Evet, kendi karakterinizi daha küçültebiliyorsunuz isterseniz ama bu ideal boy bence.
Yazısını.
Sol üstte label size diye bir şey var ya.
Ne yazık ki abi.
İki tane A harfi var.
Biraz sıkıntı çıkıyor ya.
Ha gördüm.
Aynen. Sol üstteki A harfi font boyutlarını küçültüyorsun. Ben öyle yapıyorum hep.
Aynen.
Aynen onu
Tamam.
Aynen öyle.
diyorsan.
Güzel. Evet çok güzel oldu.
Font boyutlarını küçülttüğün zaman çok güzel tam üstüne oturtabiliyorsun. Herkes kendine göre ayarlayabiliyor onları.
Aynen.
Tamam.
Bir de Havi var. Havi'nizi de getireyim hemen. Havi de tabii ki de kocaman gelecek. Ki de. Çünkü haritada grid olmadığı için boyut algılaması olmuyor. Bu resim bu kadar. O zaman ben bu kadar koyarım. Havi'yi de senin yanına koydum şimdilik.
Okay.
Sen bunu Havi ya da şeyin üstüne de tutabilirsin. Bir binanın tepesine. Şu binanın tepesine koyayım senin için.
Okay.
Şimdi öncelikle siz buraya formasyon kurdunuz ama sonuçta bu sabah olacak. Siz şimdi akşam da uyumaya gideceksiniz diye düşünüyorum önce.
Evet.
Sabaha kadar ayakta duracak mısınız?
Hı hı.
yok.
Hı hı.
Yok.
Tamam.
Ama köylülerden birini nöbetçi olarak bırakabiliriz.
Ben yine de bir şeyinizi alayım. Köylerden birkaç tanesi nöbetçi olacak işte savaşamayacak gibi olanlar böyle şey falan filan kenarda böyle köyün dışında gezecek.
Tamam.
Ben bir yemek hazırlayacağım abi.
Tamam.
Şimdi tamam.
Ben de bir çay söylemesi yapayım.
Yanındaki malzemelerle hazırlamayı mı deneyeceksin?
Sabah hazırlığı.
Efendim?
Hı? Yanındaki malzemelerle mi hazırlamayı deneyeceksin?
Köyden alacağım bir şeyler ya. Böyle güzel bir yemek hazırlayayım bizim çocuk.
Tamam, köyden alabileceğin çok fazla şey yok. Yani bir şey var. Böyle basit meyveler düşünebilirsin.
Tamam, fresh fresh.
Yemişler düşünebilirsin. Bunlarla böyle bir yemek yapacaksın abi.
Olur. Tamam.
Bir şey düşün.
Ha, Saki de atların başında durur bu arada.
Böyle kafandan bir yemek yaratıp söyler.
Öne geçmez bu sayede.
Şimdi ben onu da diyeceğim. Siz atlarınızı nereye bırakıyorsunuz? Onun için ben size minik bir şey koyacağım. Bunu ha aynen.
Şu bak token'ı bıraktım.
Bunu da ayarladım ben. Tamam dur, sen kendi token'ını unut.
Token demişim zıplayan adamı.
Mesela ben buraya kocaman bir pony getirdim gördüğün gibi. Ama bende şu an modeller yüklenmiyor bu arada. Ben kocaman bir şey koydum da bu size yükleniyor mu bilmiyorum.
Şu an yüklenmedi.
Yok ben de yüklemiyor.
Bende de yüklenmedi.
Tamam, o zaman ben bir refresh atayım.
Okey.
Hızlı bir refresh atalım. Güzel yani Gitov güzel uygulama tabii ama işte bazen böyle şeyler olabiliyor.
Ben labor atıyorum yemek için.
Onun dışında siz şimdi şey yapacak mısınız?
Ne kadar başarılı
Tamam, Labor Water'ını at.
attım.
Dediğim gibi şey kaç demiştim ben sana normalde atman gereken zorluğu? 2 mi demiştim, 3 mü demiştim?
Normalde ya da 3 gibi bir şey oluyordur.
2 dedim herhalde ya. Yani 2 olsun.
Hiç hatırlamıyorum.
Bu
Tamam.
Ben de iki.
standartlarınız çok şey olmasın.
Tamam. 2 ise 3 success'im, bir fırsatım. Daha 2 fırsatım var.
Diyeceğim bir saniye. Tamam, fırsatlarını kullanmak istediğin fazladan bir şey var mı?
Strife kaldıracağım. Başka bir şey yapmayacağım.
Tamam. Ben bu abimizi bir getirmeye çalışayım. Tamam. Ha, bu görünmez gelmiş. Bunu show diyeceğiz. Bunun boyutunu küçülteceğim. Bunun boyunu bir tane büyütsem çok fazla olur. Bu böyle. Siz şimdi ponilerinizi nereye bırakıyorsunuz? Köyün başına mı?
Evet köyün o köprü yanındaki ormana değil mi? Öyle demiştik.
Hı hı.
Yani şu civara bir yere bırakıyorsunuz siz. Bağlıyorsunuz.
Evet içeri de olabilir. Ağaçların içeri de olabilir yani.
Aynen, okey.
Ha, siz bayağı içine, okey, ormanın içine doğru.
Aha. Saki de orada.
İhtiyacınız olursa da almanız uzun sürecek ama böyle bir durum.
Evet.
Ha, Saki de çağırmıyorsunuz. Tamam. Zaten Saki'yi çağırmanızı çok beklemiyordum ama evet. Bu arada Saki şey değil yani, belinde wakizashi var. Hani gerekirse kendini savunabilecek gibi duruyor bir nebze ama hani şey değil, böyle çok böyle muazzam bir kılıç dövüşçüsü falan gibi durmuyor. Yani köylü möylü falan saldırırsa atar üstünden ama ya da işte basit bir savaşçı. Daha gelişmiş birisi gelirse sıkıntı yaşayabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Siz akşamleyin Takura sen nasıl bir yemek yapıyorsun? Onu bir söyle herkese.
Abi zaten ben bunu açıklamasında yazıyor zaten.
Ondan sonra yavaştan şeye girelim.
Water'la atılıyor bu diye.
Hı.
Labor water veya culture water. Culture'la da güzel bir yemek yeri bulmak istiyorum.
Hayır, hayır, nasıl bir yemek hazırlıyorsun? Yemek ne yemek pişiriyorsun?
Abi şey böyle ya fresh olsun ya. Meyveler falan da var ya böyle hani yemişler memişler falan. Böyle tatlı.
Hı.
Yani ne bileyim işte abi. O kadar detaylı bilmiyorum. Yapıyorum bir yemek.
Tamam.
Çünkü çok farklı kültür yani.
Biraz sen Havi'yi oradaki ağaçların üstüne mi bırakıyorsun bu arada?
Şimdi Türk olsa
Kanarı
Havi'yi evet oraya bırakabilirim ya. Ponilerin yanına bırakabilirim yani Havi'yi.
Havi orada kimse. Tamam, Havi'yi oraya koyup yani çok dikkat çekmemesini söylüyorsundur diye varsayıyorum.
Hı hı, evet.
Tamam. Bunun sonucunda şey yapıyorsunuz. İşte şeyin Takura'nın hazırladığı bu güzel böyle meyve salatası yanında işte türlü tabii ki de doyurucu başka şeyler de vardır yanında işte biraz. Belki salatanın direkt içine pirinç katmıştır. Şey meyvelerin sularından böyle şey yapıp pişirip işte meyvenin de tadını alsın falan biraz daha tatlı bir pirinç olsun diye belki. İşte şeker olsun yarın size güç versin, kolunuza kuvvet versin diye. Bunun sonucunda siz bu güzel akşam yemeğini yedikten sonra köylülerin çoğunluğu biraz şey duruyor şimdi. Endişeli duruyor köylülerin çoğunluğu. Lakin köyün başında olan o biraz daha dediğim gibi işte yaşlı adam çok şey durmuyor. Düşünceli duruyor biraz. Ama çok böyle endişeli. Ay abi yarın işte bir şeyler olacak. Ay kurtulacak mıyız, kurtulmayacak mıyız? Falan filan işte biraz endişeli diğer köylüler. İşte siz biraz şey yapıyorsunuzdur. Ya işte biz şöyle şöyle işler yaptık. Biz çok haydut öldürdük. Biz hallederiz falan filan diye herhalde köyleri biraz şey yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dinlendiriyorsunuzdur bir nebze. Hani köylerin endişesini biraz üstlerinden atmasını sağlıyorsunuzdur. Çünkü zaten siz ortalamanın çok üstünde başarılı samuraylarsınız. Birkaç tane zaten başarınızı anlattıktan sonra köylüleri bu en azından köylüler de çok iyi haberlere hazır haberleri arayan bir durumda oldukları için söylediğiniz herhangi bir şeyi şey gibi yiyorlar direkt. Havadan direkt kabul ediyorlar. Hakikat doğru olarak. Siz akşamleyin köyün şeyinin iki tane köyün içinde büyük ev var. Evlerden bir tanesini size veriyorlar. Bu evin içinde istediğiniz gibi kalabilin diye. Sonra sizi oraya şey yapıyorlar. Bırakıyorlar. Şimdi size asıl sorum geliyor. Siz bu akşamleyin yatmadan önce fazladan yapmak istediğiniz bir şey var mı? Nanasu sen şey yapacaktın. Onun zarını attın değil mi? Teoloji file'ını. Ha aynen.
Evet, attım onu.
Onları not aldım. Nanasu'nun ne yaptığını bir söylesin en azından. Yayın dışında yaptık çünkü onu. Hı.
Ben nefes yani şey ejderha ateş ejderhasının nefesi diye bir potion hazırladım. Onun da Etrafındaki ve kendisinin etrafındaki +1 ateş alanı oluşturuyordu galiba. +1 mesafedekilere ateş alanı oluşturuyordu.
Şey yapıyor. Şimdi sen bir hedefi seçiyorsun belli bir mesafeye kadar.
Hedef seçiyorum.
Çok çok alevli bir şey gönderiyor. Çok daha çok güçlü bir aleve sahip bir nefes gönderiyorsun oraya doğru. O nefes öncelikle hedefine çarpıyor. Hedefine çarptıktan sonra onun yakınındaki, dibindeki daha doğrusu, dibindeki diğer hedeflere de vurabiliyor. Çünkü nefes işte yere bir çarpıyor, püf, sonra dağılıyor.
Hı, evet. Onu
Böyle bir güce. Bunu artık öğreniyorsunuz siz de artık Nanosu'nun. Alev falan üflemeye başlamış artık.
artık onu da tabii ki Kanarutsu'ya verdim. En önde kendisi olacağı için.
Hı.
Onun da zarını attım
Ha, en önde olacağı
Hı.
zaten az önce.
için tabii tabii. Sırf onun için başka hiçbir şey yok tabii.
Öyle. En önde sen olsan sana verirdim. En önde adam.
Ben de öndeyim.
O tank şimdi o kadar.
Ben de şu arka tarafıma tuzaklar kurdum.
Sen ne kıskanıyorsun ya?
4 5 tane. Birisi sesli tuzak, diğerleri de yaralayıcı tuzaklar. Önüme de adamlar çukur kazdırdık işte.
Tamam.
Hendek daha doğrusu.
Tamam. Siz biraz hazırlıklarınızı yapmış bir şekilde biraz kendinizden emin bir halde hani belki bazılarınız bilmiyorum yarınki şeylerle ilgili, olaylarla ilgili hafif endişeli olabilirsiniz, bilemeyeceğim. Ama çoğunluğunuz en azından belli başlı hazırlıkları yapmış olduğunuz için çok şey bir uyku yaşamıyorsunuz. Sıkıntılı bir uyku yaşamıyorsunuz. Uyuyabiliyorsunuz. Dengu Netsu, sen yolda giderken de bugün içerisinde ben bunu şimdi belirteyim de akşam vakti geldiği için artık senin vakitlerin akşam vakti olduğu için diyorum.
Hı hı.
Gün içerisinde birkaç kere böyle bir kendini şey olarak bulduğunu hatırlıyorsun. Kutuyu bir gözlediğini hatırlıyorsun. Evet, arada bir bakıyorsun kutuya gün boyunca. Şimdi aklına geliyor. Yani, o güvende mi acaba? Atın üstüne koydum.
Ya Saki yanında bir şey olmaz.
Acaba iyi mi? Acaba bir şey oldu mu? Ha sen Saki şey diyorsunuz.
Saki bir
Sabaha kadar yanında durmasını istiyorsunuz.
neyi? Ha yok canım.
Saki öyle bir şey kabul etmez büyük ihtimalle sabah.
Ha gece vakti diyorsun. Anladım.
Ya.
Yok yok köyde bir şey olacağını düşünmüyorum ya.
Ben gece vakti.
Şeylerin gece vakti köylülerin bir şey yapabileceğini sanmıyorum ama yaklaşamazlar.
Hı. Ama böyle bir şeyin oluyor yani böyle bir. Acaba o da beni düşünüyor mu gibi böyle bir şeyin oluyor kısa bir süre. Hani nasıl desem. Kılıç iyi mi? Kılıç iyi durumda mı? Acaba işte şey mi? Normal halde mi?
Hemen odam değiştiriyorum.
Hı.
Meditasyon yapıyorum. Şey o tür bir hissiyattan uzaklaştırıyorum kendimi.
Hı.
İstiyorsan atayım yani şeyde.
Tamam. Elinden geldiğince şimdilik bastırmakta falan bir sıkıntı yaşamıyorsun bu konuda.
Tamam.
Ben de yatmadan önce tapınağa gidiyorum arada bir tapınakta bir dua meditasyon tarzı.
gidiyorum. Çok geç kalmamak kaydıyla.
Tamam. Zaten siz çok fazla köyde bir hazırlık yapmadınız değil mi? Ben şimdi yanlış hatırlamıyorsam siz köye hiçbir barikat marikat falan bir şey kurmadınız.
Hı.
Yok, hayır hayır.
Yok.
Hayır.
Bir tek ben önüme arkama yaptım.
Bir hendek mendek kazı.
Duracağım yere.
Hendek kazacaktık, vazgeçtik ondan ya.
Tamam, senin biraz yedi. Onun dışında zaten
Ben her şeyi Asesu'ya söyledim.
şunu söyleyebilirim.
Kovuk bak diye.
Ha. Bir süre uçtuktan sonra yanına geliyor.
Birisinden ses geliyor bu arada.
Çok uzun uçmuyor. Asesu havada çok fazla uçmuyor.
Duyamıyorum.
Hı, gelmiyor mu sesim şu an? İyi mi?
Geliyor geliyor.
Düzeldi mi?
Geliyor.
Şimdi duydum. Hı hı.
Ha, tamam.
Ben düşmüş olabilirim.
Tamam. Olabilir. Sıkıntı değil. Asesu şöyle nasıl desem. Bir yarım saat, sen bunu dedikten 45 yarım saat falan uçup geri geliyor. Omzuna geri konuyor. Biraz şey gibi böyle terlediğinden ve yorulduğundan biraz mutsuz gibi duruyor. Ağır işi seviyormuş gibi bir hali yok. İşte sen şey diyorsun hani ne kadar hızlı geri geldin, etrafı şöyle bayağı baktın herhalde falan filan diyorsun. Bir şey yok, bir şey yok. Etraf zaten ağaç, orman gözün görebildiği kadar falan diyor.
Sen kovuk bulabildin mi yani girip kendini koruyabildin?
Biraz geçiştiriyor. Çok fazla etrafa bakmadan buradan çıkarabiliyorsun ama gördüğü kadarıyla şey diyor.
Ya gezmiş işte ya. Gezmiş yine ya.
Gezmiş.
Gezmiş.
Onun dışarısında Ebisu'nun tapınağına gidiyorsun buradaki.
Hı hı.
Bu tapınağa girdiğin zaman sağda solda işte şey, şimdi 8 tane ana büyük tanrı var. Ana tanrılar. Altta küçük tanrılar da var binlerce neredeyse. Ama buranın ana adandığı tapınak Ebisu. Diğer şeylere, tanrılara da küçük adaklar var. Onları sinirlendirmemek için. Çoğunlukla biraz daha maddi gelir. İşte ağır çalışma, sevgi, aşk, ev, aile. Böyle tanrıların adakları biraz daha dolu diğerlerininkine göre. Sen geldiğin zaman burada, içeri girdiğin zaman küçük bir tane böyle Buda heykeline benzer ama tam olarak öyle değil. Böyle bir tane adam görüyorsun. Bu adam bir böyle şiş hafif tombul bir adam. Bu adam elinde bir tane böyle şey var. Bir orak var. Bu orağı böyle tutup yere doğru vurmaya çalışıyor. Bu adam biraz tombul bir adam. Böyle bıyıklı mıyıklı falan filan bir adam. Bu adam böyle elinde bir şey var, orak var. Onunla böyle yere vuracakmış gibi duruyor. Böyle bir küçük heykelini yapmışlar buraya. Sen bu tombul adamı türlü türlü pozlarda gördüğünü hatırlıyorsun farklı farklı tapınaklarda. Ne bileyim işte bir tanesinde balık tutmaya çalışıyor, balık avlamaya çalışıyor. Bir tanesinde farklı farklı şeyler yapıyor falan.
Evet.
Genellikle böyle biraz komik, biraz yarı komik şekilde iş yaparken bir şekilde betimleniyor. Hep de o işin ağırlığıyla falan uğraşır işte. Burada da mesela işte sırtı falan biraz bükük duruyor. Tombul olmasına rağmen. Belki işte bu orağı yaparken falan biraz sırtını zorlamış.
Geliyorsun buraya, işte ellerini birleştirip dua ediyorsun.
Hı hı.
Burada biraz zaman geçirdikten sonra kendini biraz daha tam olarak rahatlamış demezdim ama
Huzur dolu mu gibi.
diğer bu işte hafif durgun yani biraz kafanı boşaltıyorsun kısa bir süre sonra geri doluyor.
Bu arada ben de bütün tanrılara adak adıyorum.
Çok
Sake koyuyorum onlara.
gelmişken hepsini ne alıyorsun?
Sake.
Sake. O kadar saken var mı?
Hepsine bir şişe sakem vardı.
Hepsini adayacak.
Yeni doldurdum zaten onu.
Ya sen bardak bardak koyuyorsun.
İyi.
Bardak bardak koyuyorum o tahta bardaklarla.
Ha.
Ya da kaplarla. Neyse işte yani.
Tamam. Hı.
Birer bardak hepsine koyuyorum.
Hı. Tamam.
O kadar. Bir de dua ediyorum sonra tabii.
Sen dua ediyorsun.
Tütsü yakıp.
Tamam. Orada Nanasu'yla karşılaşıyorsun. Sonra oradan ayrılıyorsunuz. Onun dışarısında bir şey yapmak isteyen yoksa sabaha geçeceğim ben.
Yok. Yattık.
Tamam.
Yani ben yattım.
Siz hepiniz yatıyorsunuz. Yattıktan sonra iyi bir gece uykusu yatıyor, uyuyor. Dengonetsu dediğim gibi sen de işte bu yatmadan önce kendini şey buluyorsun. Böyle bir kılıçla ilgili düşünürken buluyorsun. Sonra biraz meditasyon yaparaktan kendini rahatlatmaya çalışıyorsun. Lakin gece uykuna girdiğin zaman kendini en son bıraktığımız sahnenin devamında görüyorsun. Bu en son bıraktığımız sahnede yanlış hatırlamıyorsam en son kandan oluşan işte bir şey, kan üstünde kuru kafalardan oluşan bir örsten çıkarılmıştın. Ve ileride sarılarla, üzeri sarı renklerle ve tahminince belki aslan olduğunu düşünebileceğin senin. Ama bunu düşünmeye çok vaktin olmayan, çünkü hızlıca hareket ettiğin bir şekilde yaklaşıyorsun. Bu bir yaşlı bir adam ama güçlü, bayağı güçlü ve yapılı bir adamın elini görüyorsun. Bu adam eliyle böyle samurayın çenesini kaldırıyor. Samurayın böyle hali hiç kalmamış. Vücudunun üstü çoğunlukla kanlı, yaralı ve kanı özellikle bir yerden böyle delinip akıtılmış gibicesine bir delik var üstünde adamın. Adam sen hala bu arada geri girer girmez yine bu terleme, yine bu sıcaklık üstünü basıyor. Ve sen çok hızlı bir ilerlemeyle beraber böyle bir karanlık görüyorsun sadece. Ama bu ısı, bu terleme bir azalıyor. Bir rahatlıyorsun. Bir sesi geliyor diye böyle bir nefes alıyorsun. Biraz kendini belki uykudayken böyle terleniyor.
Ya.
Ondan sonra
Kılıcı adamın kanıyla besliyor.
Çıktıktan sonra hızlı bir şekilde çekiliyorsun dışarı. Çekildiğin zaman bir anlıyorsun ki evet adama saplanmışsın az önce çok hızlı bir şekilde.
O deliklerde o şeyler.
Ha. Adamın en son şeyini görüyorsun yani kafasını artık kaldıramayacak gücüyle beraber kafasının tamamen çöktüğünü, kollarının, vücudunun hiçbir güç kalmadığını ve adamın gerçekten jel bir şey gibi durduğunu anlayabiliyorsun.
Asitler.
Ama artık o sıcak seni basmıyor. Ve yeni bir his geliyor bunun yerine. İstek. Bir şeyler istiyorsun artık. Sıcak olmak istemiyorsun. Soğuk olmak istiyorsun. Daha güzel şeyler istiyorsun. Daha iyi kullanılmak istiyorsun. Bir şeyler yapmak istiyorsun. Çok şey istiyorsun. Ama isteklerin böyle bir anda kafandan şey geçiyor yani. İyi olmak istiyorum, güzel olmak istiyorum, kullanışlı olmak istiyorum, parlak olmak istiyorum, aynı zamanda koyu olmak istiyorum. Yaşamak istiyorum, aynı zamanda ölmek istiyorum. Böyle türlü türlü şeyler kafanı bir anda dolduruyor ve baş ağrısı yaşamaya başlıyorsun. Sen bu şeylerden ötürü bu sesler kafanın içinde sekiyormuşçasına. En son kendini böyle bir
İstemiyorum diye bağırmaya çalışıyorum.
sen böyle istemiyorum deyip böyle bir kalkıyorsun. Kalktığın zaman böyle odada şey var. Kanarutsu var. Böyle bir nefes alıp veriyorsun. Ondan sonra geri uyumaya çalışıyorsun. Çünkü sabah erkenden işin var. Şeyini yorgunluğunu arttıysa yarılayabilirsin. Stresini de yarıya indir ama bir fazla çıkar. Bir üstüne çıkar. Yarının bir üstüne çıkar.
Sıfır stresim.
Neyse, tamam sıfırsa bir stres alacaksın o zaman.
Bir.
Yani her türlü bir stres alacaksın. Ya önce bir uyuyabiliyorsun bir nebze bu akşam.
Tamam.
Artık o baskın, sıcak, o terletici, uyutmayacak şey yok. Ama tabii ki de bu yaşadığın olayın stresi seni etkiliyor az da olsa. Ama sonraki sabah normal saatinde uyanabiliyorsun. Hepiniz sabah uyandığınız zaman gün doğumundan hatta bir yarım saat önce falan köylüler gelip sizi birkaç tanesi uyandırıyor. Kapınızı çalarak.
Hı hı.
Kapınızı çalındıktan sonra siz kalkıp hazırlanıyorsunuz ve herkes endişeli bir beklemeyle beraber siz şu an haritaya kendinizi koyduğunuz yerlere geçiyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
Hı hı.
Tamam.
Ben evet.
Gözlerinizi yola doğru mu diziyorsunuz, dikiyorsunuz?
Ben saklanıyorum. Haber ses bekliyorum sadece.
Tamam. Sen bayağı ben şey diyorum.
Göstermiyorum kendimi. Evet.
Şimdi Kanarutsu ve Takura siz ne taraftasınız? Siz bayağı köyün merkezinde oturup bekliyor musunuz işte? Kanarutsu büyük ihtimalle Naginatasını çıkarıp yanına koymuştur falan filan.
Evet, benim naginatam elimde.
Aynen.
Ben şey, bunların sesini duymaya çalışıyorum görmekten ziyade. Gizli mi yaklaşacaklar yoksa Aynen.
Atların şeylerin sesi, aynen, atların gelme sesini anlamaya çalışıyorsun.
Aynen.
Tamam. Gözlerin ne tarafta ama yine de yani ne yöne doğru bakıyorsun aslında? Odağın kuzeye doğru bakıyorsun.
Tokenimi genel olarak kuzeye doğru bakıyorum, aynen öyle. Şöyle bir alana bakıyorum kuzeyde.
Takura sen Hı.
Ben bakıyorum boş boş.
Arda dondu galiba.
Arda.
Arda.
Okay, geldi.
Arda.
Arda'nın ses gitti.
Arda.
Arda. Sen yoksun.
Ses gitti. Hareket var da.
Ses yok.
Çünkü kulaklığı gitti.
Arda kulaklığın konuşuyoruz.
Bir çete yazsanıza kulaklık gitti diye. Ben yazamıyorum.
Ben evin penceresinin içindeyim değil mi şu an? Orada kuş da koyduk.
Evet.
Yani inşallah kuş da koymuşuzdur bir yere. Kızım ne yapıyorsun? Arda.
Ben yazdım.
Şu an okuyor galiba. Aa, sesim gelmiyor muydu? Demiş olabilir.
Bilgisayar takıldı direkt diyor.
Tamam, çıkıp tekrar girsin.
Bence de. Mantıklı.
Evet. Arkadaşlar bir iki dakika bekleyeceğiz. Düzelirse devam edeceğiz. Düzelmezse şey yapacağız.
Şanssızlık.
Tamam, şey de PC'yi açıp kapatsın, bekleyelim biz o arada sohbet ederiz. Şimdi gençler ne yapıyoruz? Hayat nasıl?
Ben pencereden atarım. Pencereden atarım büyülerimi. Arkama bakmam.
Dönüp arkama bakmam bile dedi.
De kuşa sinir oldum. Asesu'ya sinir oldum. 35-40 dakika sen gez gez gez. He, buldum buldum da gel.
Şimdi telefondan geldim ben. Bilgisayarın gelemeyeceğini artık kabullenerek.
Hoş geldin.
Okay.
Bilgisayarın şu an ekranını görmenizi çok isterim. Hatta dur bir saniye kamera açıp göstereceğim. Şunu göstermek zorundaymışım gibi hissediyorum. Şimdi öncelikle bir saniye. Ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Simsiyah. Hani bakın ikinci ekran bu da. Bu da notlarım var gördüğünüz gibi.
Muhteşem.
Simsiyah. Evet, ben bunun kapatma tuşuna basılı tutmam az önce yanıt vermedi 10 saniye tutmama rağmen. Bilgisayar bir kafayı yedi. Ben bir şimdi onun şeyini çekeceğim.
Ne yapalım?
Power kablosunu şeyini falan arkasındaki şeyi çekeceğim. Bir saniye.
Şimdi araya girip bekleyelim mi yoksa haftaya mı bırakalım?
Bence bunu sonraki session'a bırakalım. Bu bayağı kilitlendi gibi. Şimdi geri geleceğim. Bütün ekranda
Evet, gitti.
Evet.
Tamam.
<chuckles>
O zaman arkadaşlar ben kapanışı yapıyorum.
Tamam.
Haftaya görüşürüz.
Arada bir aynen, haftaya görüşürüz arkadaşlar.
<unintelligible>
Özür dilerim, ben teknik arızalar yaşadım. 80 tane ekran falan açmam gerekecek. O çok uzun sürer. Sizi yormayayım daha fazla gecenin saatlerine doğru. Haftaya direkt Combat'la başlayalım.
Tamam. O zaman aynen.
Her hafta Combat'la başlıyoruz.
Okay.
Arkadaşlar bu saate kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
Bir de Nanosu var. Bir de onu izliyorlar. Yani.
Bir de İpek var yani. Değil mi?
<laughs> Hadi biz neyse de baksana böyle <laughs> bizi.
Ya işte ama işte Nanosu'nun şeye ihtiyacı yok.
Neyse.
İzleyicilere ihtiyacı yok, anladım. Bize de ihtiyacı yok. Tanrılar yanında abi. Yani hiçbirimize ihtiyacı yok yani.
Yani Kam
Bu doğru.
Peki, göreceğiz.
Hayat onlara da.
Şunu bir gün öyle salalım ya.
Tabii canım.
Tamam mı? Öyle pencere pencere değil yani. Bırakalım. Nanosu sen halledersin. Biz biraz uyuyalım falan deyip böyle dönelim yatalım uyuyalım.
Halledebilirim bu arada.
10 kişi biraz fazla ama.
10 kişi için değil, bir gün dedik yani.
Erdem abi sesi gelmiyor.
O gün bugün değil, bir gün.
Hı.
Yani.
Şimdi orada gördük işte. Adam bir vurdu sana, yamuldun 2 metre aşağı uzadın.
Yo, yamulmadım, sadece yoruldum.
<chuckles> İşte bir kez daha vursa.
O zaman arkadaşlar haftaya görüşürüz.
Hı.
Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar herkese.
Görüş
İyi
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
geceler.